Konya'da Sahipata Mahallesi'nde sabah iş yerine gelen E M iş yerinin soyulduğunu fark etmesi üzerine olayı polis ekiplerine bildirdi. İş yerinden yirmi altı bin liralık musluk çalındığının tespit edilmesi üzerine polis ekipleri olayla ilgili çalışma başlattı. Çevredeki birçok güvenlik kamerasından yirmi dört saatlik görüntüleri izleyen Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri hırsızlık olayını gerçekleştiren ve hırsızlık suçundan çok sayıda suç kaydı olan Ahmet Ş ve Çağatay G isimli şahısları tespit etti. Hırsızlık olayının yansıdığı güvenlik kamerası görüntülerinde önce şahısların iş yerinin bulunduğu sokakta bir süre keşif yaptığı, sonrasında da sokakta kimsenin olmadığı esnada kapıyı zorlayarak açıp iş yerine girdikleri görülüyor. Yaklaşık on iki dakika iş yerinde kalan şahıslar ellerinde yirmi altı bin lira değerinde muslukların olduğu ikişer çuvalla çıkarak uzaklaşıyor. Görüntülerden yola çıkarak şahısları tespit eden polis şüphelileri kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. İfadelerinde çaldıkları muslukları sattıklarını itiraf eden Ahmet Ş ve Çağatay G isimli şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Polis tarafından el koyulan malzemeler sahibine teslim edildi.